Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün <laughs> arkadaşlar PKX'de bir çekiliş yapmak istiyorum. Yılbaşına özel bir çekiliş yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi PKX'de de çok az kaldı zaten. 1 Ocak'tan sonra bakın şu hediyeler kalkıyor arkadaşlar. Şu hediyeler kalkıyor. Ocak'tan sonra yok. 5 Ocak'tan sonra işte yeni güncel ya da 4 Ocak'tan sonra falan. 5 Ocak'ta yeni güncelleme geliyor ya da 4 Ocak'ta bilmiyorum. İşte burada arkadaşlarımıza hediye gönderebiliyoruz. O hediyeler kalkıyor. Bu yüzden zamanında yetişin. Bu çekiliş bu yüzdendir. Bu çekilişin şartları da kanala, yani çekilişin şartları kanala abone olmak ve like atmak. Bu kadar kolay. Ha, bir de yorumlara katıldım yazabilmek. Katıldım yazmak. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar kolay. Neyse arkadaşlar, hemen yılbaşı güncellemesi bitmeden yani katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Katılmak istemiyorsanız katılmayın. Bir şey olmaz. Ve bu arada bunun sonucu 200 abone de açıklanacağım de yok, olmaz bence. Zaten 200 abone çok az kaldı ama neyse. Çok az kaldı neyse. Artık 5 Ocak 4 Ocak'ta falan katılanlar olursa artık 4 Ocak ya da 3 Ocak'ta falan açıklarım. Neyse arkadaşlar, 3 Ocak'ta yarın <laughs> demek yani yarın açıklayabilirim yani. Aa, çok tatlı olmuş. Neyse arkadaşlar, o zaman sevgiyle kalın. Hoşçakalın.